Sonunda geldim. Zirvedeyim. Mutluyum. Başardığım için. bin yedi yüz yirmi metre yüksekliğindeki dağın zirvesine çıktım şu anda. Şurada da bir zirve var. Bayrak falan dikmişler oraya. Hatta insanlar var. Görünüyor ufaktan. Burada diğer bir zirve. Yavşak maymunlardan biri beni hasım belledi. Kovaladı bayağı. Ama kurtuldum. Sıkıntı beyler. Maymunlara dikkat edin gelirseniz. Şimdi böyle bir yoldan iniyoruz. Arkamızdaki model beni sik anlamıyor tabi de. Takip ediyor kendince. Bir şeyler söylüyor, bir şeyler yapıyor. Ee, kız korkuyor. Değil mi? Adamın korum taşla. Fark eder mi? Fark etmez. Yani bu durumdan ben çok memnunum. Gelsin aşağı kadar benimle eşek yukarı çıkar. Hiç sıkıntı yok. Hiç de yiyemez. Evet. İnsansı bir yere biraz daha geldik. Evet. Bugün buradaydık. Tipinden de anlaşılacağı üzere bu bir aktif yanardağ. Ama burası normal bir dağ. Mesela farkı bu.